Anatomi Sesli Kitap YouTube kanalının Kalbin Nörovasküler Yapıları videosunda beraberiz. Sağlık Bilimleri Üniversitesi Hamidiye Uluslararası Tıp Fakültesi Anatomi Alanları Öğretim Üyesi Nurullah Yücel. Kalbin nörovasküler yapıları videosunda kalbin arterlerini, kalbin venlerini, kalbin lenfatik sistemini ve kalbin inervasyonunu işleyeceğiz. Kalbin arterleri. Kalp hayati bir organ olup beyinden sonra en fazla oksijen ihtiyacı duyan organımızdır. Kalbin bu nedenle çok iyi kanlanması gerekir. Kalbin damarları aorta ascendens'in başlangıç kısmından çıkarak kalbe gelen arterlerdir. Sağ taraftan arteria coronaria dexter, sol taraftan arteria coronaria sinister tarafından kalp beslenir. Kalp çok egoist bir organdır. Aortun ilk dalları bunlardır. Oksijence en zengin kanı arteria coronaria dexter ve arteria coronaria sinister aracılığıyla kalp alır. İntrauterin hayattaysa oksijence zengin kanı ilk karaciğer alır. Bu iki şeyi unutmayın. Arteria coronarialar, dexter ve sinisterler, miyokard ve epikardı beslerler. Normalde subepikardiyal yağ dokusu içerisinde ve epikardın derinde seyrederler. Endokard ise oksijen ve besin maddelerini direkt olarak kalp odacıkları içindeki bulunan kandan temin ederler. Kalbi besleyen iki ana koroner arter vardır. Arteria coronaria dextra ve arteria coronaria sinistra. Koroner arterler miyokardın relakse olduğu ve valva aortanın kapalı olduğu kalbin diastolü esnasında kanlanırlar. Kalbin arterleri aorta ascendens'in bulbus aorta bölümünden çıkarlar. Şekilde gösterildi. Arteria coronaria dextra. Sinüs aorta dextra'dan çıkar. Sulcus coronarius içinde seyreder. Bu arter başlangıcından hemen sonra genellikle sinoatrial düğme, kalbi pacemaker olan sinoatrial düğme dal verir. Ramus nodi sinoatrialis. Şimdi şöyle akılda kalması daha kolay olacak. Aorttan ilk kan alan kalp.
Peki kalbin arteria coronaria dextra'sından da ilk kan alan kim? Kalbin pacemaker. Böyle bir silsileyle öğrenirseniz hiçbir zaman için unutmazsınız. Sulcus coronarius içinde ilerleyen arteria coronaria dextra, salbı, kalbin sağ kenarını besleyen ve apex'e doğru uzanan ramus marginalis dexter dalını verir ve bu alanı besler. Ramus marginalis dexter şekilde erguvan renkli okla gösterildi. Arteria coronaria dextra daha sonra sola dönüş yapar ve kalbin arka yüzüne geçer. Burada da kalbin ikinci pacemaker olan nodus atrioventricularis'e dal verir. Onun beslenmesini sağlar. Bu verdiği dala ise biz ramus nodi atrioventricularis ismini veriyoruz. Şekilde erguvan renkli okla gösterildi. Daha sonra arteria coronaria dextra sulcus interventricularis posterior içerisinde ramus interventricularis posterior terminal dalını verir. Ramus interventricularis posterior her iki ventriküle ve septum interventriculare'ye septal dallar verir. Özellikle sep-, septum interventriculare'nin arka bir bölü üç kısmını ramus interventricularis posterior besler. Arteria coronaria dextra kalbin neresini besliyor diye şöyle toparlayacak olursak, sağ atriumu, sağ ventrikülün büyük bir bölümünü, o zaman sağ ventrikülü arteria coronaria sinistra'da besliyor demektir. Sol ventrikülün bir kısmını, ki özellikle diyafragmatik yüzü, sinoatrial düğüm ve atrioventriküler düğüm, bu iki düğümü hem arteria coronaria dextra hem arteria coronaria sinistra besliyor. Ve septum interventrikülerin arka bir bölü üçlü kısmını arteria coronaria dextra tarafından besleniyor. Arteria coronaria sinistra. Arteria coronaria sinistra aorta ascendens'in sinus aorta sinistra'sından başlar ve sulcus coronaris içerisinde seyreder. Şekilde siyah renkli okla gösterildi. Arteria coronaria sinistra truncus pulmonalis'in solu ile auricula sinistra'nın arasından geçerek iki dala ayrılır. Bunlar <clears throat> ramus interventricularis anterior ve ramus circumflexus'tur.
Ramus interventricularis anterior, sulcus interventricularis anterior içerisinde apex'e doğru ilerler. Kalbin alt yüzünü dönerek arteria coronaria dextra'nın dalı olan arteria ramus interventricularis posterior ile anastomoz yapar. Ramus interventricularis anterior her iki ventrikülü ve septum interventriculari'nin iki bölü üçlük ön kısmını besler. Ramus interventricularis anterior kalbin ön yüzünde sulcus interventricularis'te ilerler. Koroner aterosklerozun en sık görüldüğü damardır ve tıkanmaları ölümcül enfarktlara neden olur. Bu yüzden dul makinası ünvanını almıştır. Yani eşlerden biri ölünce diğeri dul kalıyor. Dolayısıyla en çok dul bırakan rahatsızlıklardan bir tanesi budur. Bu dul makinesi yalnız birkaç hastalıkta da isimlendirilmiştir. Özellikle kömür pnömokonyozunda da yine dul makinesi olarak isimlendirilmiştir. Bunları halk sağlığında göreceksiniz. Arteria coronaria sinistra'nın ramus interventricularis anterior dalı kalbin ön yüzünden aşağı doğru seyrederken diagonal dal dediğimiz ramus lateralis'i verir. Klinikte daha çok diagonal dal diye geçer. Kardiyolojide ve göğüs kalp damar cerrahinde bu şekilde isimlendirilecektir. Arteria coronaria sinistra'nın ikinci ana dalı olan ramus circumflexus. Çapı daha küçük olup sulcus coronarius'ta sağ kalbin sol kalbin kalbin sol kenarını takip ederek kalbin arka yüzüne geçer. Çapı daha küçük olan ramus circumflexus sulcus coronarius'ta kalbin sol kenarını takip ederek arka yüzde devam eder. Ve ramus marginalis sinister dalını vererek kalbin sol kenarını ve sol ventrikülü besler.
Haber açmak istiyorum ben.
Arteria coronaria sinistra kalpte sol atrium, sol ventrikülün büyük bir bölümü, sağ ventrikülün bir bölümü, sinoatrial düğüm, atrioventriküler düğüm ve septum interventriculare'nin iki bölü üçlük ön kısmını besler. Şimdi burada üç tane sulcus var ve bu üç sulcustaki arter ven kardeşliğini göreceğiz. Sulcus interventricularis anterior'da arteria coronaria sinistra'nın ramus interventricularis anterior dalıyla vena cardiaca magna yan yana bulunur.
Sulcus interventricularis posterior'da ise arteria coronaria dextra'nın ramus interventricularis posterior dalıyla vena cardiaca media yan yana bulunur. Üçüncü sulcus olan sulcus coronarius'ta ise arteria coronaria sinistra'nın dalı olan ramus circumflexus ile vena cardiaca magna yan yana bulunur. Şimdi bu önemli olan üç sulcus ve sulcus içindeki damarları bu şekilde aynı anda görebilmekteyiz. Kalbin venleri. Kalbin venöz sistemi genellikle koroner arterlere dallanmaların yanında seyreder. Venler kalbe doğru yaklaştıkça daha büyük ve daha az dallı olurlar. Arterlerden daha esnek olup kan basıncı normal düzeyde ise kollaps olurlar. Yani duvarlar birbirine. Kalbin venöz kanını büyük oranda sinüs coronarius tarafından alınır. Kalbin arkasında kalbin venöz drenajını sağlayan en büyük ven sinüs coronarius'tur. Kalbin ana venidir. Sinüs coronarius kalpte basıncın en düşük olduğu yerdir. Atriumlar ile ventriküller arasında bulunan sulcus coronarius'ta seyreder ve sağ atriuma açıklığı yerdeki delik ostium sinus coronarius'tur. Deliğin ağzında yarım ay şeklinde valvula sinus coronarius ya da diğer ismiyle Thebesius kapakçığı bulunur. Sinüs coronarius'un sol ucuna vena cardiaca magna, sağ ucuna ise vena cardiaca media ve vena cardiaca parva venöz kanını drene eder. Vena cardiaca magna, sinüs coronarius açılan kalbin en büyük venidir. Kalp apeksinden başlayıp ventrikülleri ön yüzlerinin venöz kanı toplayan ve sulcus interventricularis anterior'da seyrettikten sonra sola dönüp sinüs coronarius'a açılır. Vena cardiaca media ise kalp apeksinden başlayıp ventriküllerin diyafragmatik yüzlerini ve venöz kanını toplayan sulcus interventricularis posterior'da aşağı indikten sonra sinüs coronarius açılan orta kardiyak vendir. Büyük oranda sağ ventrikül arka kısmının venlerini toplar. Vena cardiaca parva ise atrium sinistrum'un sağ kenarından başlayıp sulcus coronarius'un sağ bölümünde arteria coronaria dextra'ya eşlik ederek seyrettikten sonra sinüs coronarius açılan küçük kardiyak ven olup sağ atrium ve sağ ventrikül venlerini toplar.
Diğer bir venimiz, diğer bir venimiz ise sol atriumun arka yüzünde seyreden sinüs coronarius açılan sol kulakçığın oblik veni olan vena obliqui atrii sinistridir. Bunun diğer ismi ise Marshall venidir. Sağ ventrikülün miyokardından gelen vena cardiaca anterior dediğimiz venler ise direkt olarak sağ atriuma açılırlar. Vena cardiaca minima isimli ufak venler de vardır. Bunlar miyokardın kapiller yatağından başlayan ve başlıca atrium olmak üzere direkt olarak kalbin odacıklaşılan önemsiz küçük venlerdir. Her ne kadar ven olarak adlandırsalar bile miyokardın, miyokardın kapiller yatağıyla ilişkide olan bu kapaksız damarlar kalp odacıklarından miyokarda kan taşırlar. Kalbin lenfatik drenajı. Kalp hemostazı sürdürmek amacıyla interstisyel sıvının büyük bir kısmını lenfatikleri aracılığıyla boşaltır. Lenfatik, kalbin lenfatik damar ağı, sıvı dengesi ve bağışıklık hücrelerinin fonksiyonu için önemli olan birçok fizyolojik süreci düzenler. Kalbin lenfatikleri subendokardiyal, miyokardiyal ve subepikardiyal alanlarda bulunur. Miyokardiyal ve subendokardiyal bağ dokusunda bulunan lenfatik damarlar subendokardiyal lenfatik plexusa açılırlar. Bu plexustan çıkan lenfatik damarlar sulcus coronarius'tan geçerek koroner arterleri takip ederler. Kalbin çeşitli yerlerinden gelen lenfatik damarların oluşturduğu tek bir lenfa damarı truncus pulmonalis ve sol atrium arasında ilerleyerek genellikle sağ tarafta bulunan nodi tracheobronchiales inferioris'te sonlanır. Kalbin inervasyonu. Kalp, plexus cardiacus superficialis ve plexus cardiacus profundus'tan gelen otonomik lifler tarafından inerve olur. Bu sinir ağı şekilde görüldüğü gibi bifurkasyo trakeanın önünde ve aort ascendens'in arkasında yer alır. Şekilde sarı renkle gösterilenler sempatik, yeşil renkle gösterilen ise parasempatik sinir göstermektedir. Kalbin parasempatik inervasyonunu nervus vagus tarafından sağlandığını biliyoruz. Postsinaptik parasempatik hücre gövdeleri yani intersek ganglionlar sinoatrial ve atrioventriküler düğümlerin yakınında ve koroner arterler boyunca yerleşmiştir.
Parasempatik uyarı kalbi yavaşlatır, kalbin kasılma gücünü azaltır, koroner arterleri daraltır, gereksinim az olduğu durumlarda enerji tasarrufunu sağlar. Kalbin sempatik inervasyonu, medulla spinalis'in üst beş veya altı torakal segmentlerinin kolumna intermediolateralis'inde, kolumna bulunan, yerleşmiş olan sinir hücrelerinin gövdelerinden çıkan presinaptik lifler ve truncus sympathicus'ların servikal ve üst torakal prevertebral ganglionlarında bulunan sinir hücrelerinin gövdelerinden çıkan postsinaptik lifler tarafından sağlanır. Postsinaptik lifler sinoatrial ve atrioventriküler düğümlerinde ve parasempatik lif uçlarıyla birlikte ilişki kurarak koroner arterlerde sonlanırlar. Nodal dokulardaki sinaptik uyarılar kalp atımında ve kalbin kasılmasında artışa neden olurken, indirekt olarak koroner arterlerde kontraksiyonları engelleyerek dilatasyona neden olurlar. Bu durum artmış aktivite sırasında miyokardiyumda daha fazla oksijen ve besin maddelerinin gitmesini sağlamaktır. Bu videoyu hazırlarken faydalandığım kaynaklar, kaynakların yazarlarına ve editörlerine teşekkür ederim. Anatomi Sesli Kitap YouTube kanalında Kalbin Nörovasküler Yapıları videosu burada nihayete ermiştir. Anatomi Sesli Kitap YouTube kanalının bir başka videosunda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.